Merhaba arkadaşlar. Bugün penaltı vuruşlarını çekiyoruz. Ve 5 penaltı 5 de kurtarış yapacağız. İlk penaltıyı Lionel Messi ile çekiyoruz. Sağ tarafa. Ve gol geldi. Kaleci çok fazla kıpırdayamadı zaten. İkinci an. Net gol bu da. Benzer bir pozisyon oldu yine kalecide. Bayağı bir alttan vuracağız bu sefer. Kaleci kurtardı. Ve son vuruşa geçiyoruz. 5'te 4 yaptı. 5. vuruş. Top ağlarda. 5 vuruşun tek 4'ünü atabildik. Bunu aklımızda tutalım. Bu e-spor videoların daha çoğunu istiyorsanız yine bana yorumlarda yazın. Şimdi kalecimizi bu tarafa doğru yapalım. Dzeko vuruyor. Topu çok iyi tutuyoruz. 1'de 1 yaptık. Bakalım 4'ü geçebilecek mi kurtarışlarımız? 1'de 1. Şimdi bu tarafa yönelelim. Of, çok iyi. 2'de 2 yaptık. Bakalım gelecek mi yine? Ha, 4'te 3. 5'i atarsak aynı oluyor. Atamazsak vuruşumuz daha iyi. Evet, yani vuruşumuz daha iyi. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olun. Bu videonun gelmesini istiyorsanız tekrar hatırlatıyorum, yorumlara yazın. Bakın şunu da izleyin. Tamam, çok iyi. Bay bay.